Merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir kayınvalide bohçası yaptık. Anne bohçası yaptık. Öyle güzel bir bohça yaptım ki yani buna kaynana bohçası demek yakışık almaz. Zaten müşterimiz de Almanya'dan bir müşterim yaptırdı bu bohçayı. Size ürünleri tek tek göstereceğim. Gerçekten o kadar büyük bir bohça yaptık ki yok yok. Burada birçok ürünü şu an koymadım. Hepsini size tek tek liste liste koyacağım. Özellikle bunu istedi canım annem yazan bir patik yaptırdık. Ee, bohça süsleri. Genel olarak bohçamızı mor istedi. Çünkü kayınvalidemiz moru çok seviyormuş. on tane patik ekleyeceğim ama şimdilik size üç tanesini koydum. Diğerlerini biraz sonra gösterip size ekleyeceğim. Toplamda bunlara nevresimler var, pikeler var, mevlüt örtüleri, bakın hepsini hazırladım. Yelek, şal, size hepsini tek tek göstereceğim. Toplamda iki bohça yapacağız. O yüzden iki tane süs hazırladım. Şimdi en alttan sizlere göstermeye başlayayım. Bana hep soruyorsunuz bohça nasıl olur, bohçaya neler konur. Şimdi burada bir kaynana için, kayınvalide için gerçekten çok iyi bir bohça hazırladık. En altta seccade takımımız var. Seccade takımımız dört parçadan oluşuyor gördüğünüz gibi. Seccadesi, önce şunları çekeyim, size göstereyim. Sonra tüm ürünleri tek tek koyacağım. Burada kadife havlumuz. Bakın birinci kalite çok güzel kadife havlumuz. Bunlar tam olarak takım zaten. Seccademizin kendi bohçası ve burada da çantası var. Burası dört parça. Şöyle size tekrar göstereyim. dört parçalık bir takım. İki tane toplamda bohça süsü kullanıyoruz. Ürünleri paketleyebilmek için bu şekilde. Mor istendiği için mor hazırladım. Özellikle canım annem yazan bir patik istendi, hazırladık. Ekstradan on beş tane patik istendi. Onları koyacağım. En son size göstereceğim. Şimdi buraya ipekli örtü istendi. Önce onları. Bakın sık iğne oyasından kayınvalidemiz moru çok sevdiği için gördüğünüz gibi bir tane siyah, bir tane beyaz, bir tane de çok renkli. Bunu kızı için istediler ama biz kayınvalide bohçasına koyacağız. Hepsi sık iğne oyası. Hepsi tabii ki el işi. Ürünlerimizin tamamı el işidir biliyorsunuz. Yurt içi yurt dışı dünyanın her yerine kargom var. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden bana ulaşabilirsiniz. Bu bohçayı Almanya'ya gönderiyorum ama siz neredeyseniz ben oraya gönderirim. Hiç sorun değil. Dünyanın her yerine kargomuz var. Bunlar yüz elli santime yetmiş beş santim boyutundaki ipekli örtülerdir. Hepsinin çeşidi, renkleri vardır. Siz benzer bir bohçanın pembesini, sarısını, mavisini, hangi rengini isterseniz hazırlatabilirsiniz. Bakın yine kayınvalidemiz için çok şık bir tesbih. Şöyle siyah üzerine koyayım, daha güzel görünsün. Siz de daha iyi fark edin. Bakın tamamı el işçiliği olan çok şık bir tesbih kesesi, tespihi, mevlüt örtümüz.
Burada yazmalarımız var. Markalar tamamen Cenk. Bakın hepsi ürünlerimizde her zaman birinci kalite ürünler kullanıyoruz. Havlularımız Özdilek, yazmalarımız Cenk. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Müşterim beş tane yazma istedi. Ben de beş tanesini koydum. Çok şık bir lif takımı ekledik. Eğer şu bohçada eksik var diyorsanız bana lütfen yazın. Daha ne koyabiliriz? Yani şu bohçada yok. Bazen biz ne koyarsak koyalım müşterilerimiz hala eksik, o eksik, bu eksik diyebiliyor. Kimileri de bize kızıyor çok fazla koydunuz diye. Ama müşterim ne isterse ben onu koyuyorum. Bakın yine uyumlu çok güzel bir lif takım koydum. Yine müşterim iki tane nakışlı örtü istedi. Bakın onları şöyle koyacağım. İki tane el işi iğne oyası yapılmış nakışlı mevlüt örtülerim. Bunlar çok naif, narin görününce sürekli arıyorlar sağ olsunlar. Bakın gerçek rengi, gerçek nakışı. Gerçekten çok şık ürünler bunlar. Şuradan önce mevlüt örtülerimizi koyalım. Burada renkli ipekli örtüleri koymuştum. Aynı zamanda müşterimin istediği üç tane düz renk iğne oyası mevlüt örtüsü var. Şöyle kenardan size göstereyim. Bakın bir tane krem koyduk. Bir tane mürdüm rengi koyduk ve bir tane de lila mor koyduk. Çünkü az önce de söyledim, seccademizi de mor seçtik. Kayınvalidemiz moru seviyormuş. Bakın şu şekilde. Görüyor musunuz? Hala bitmedi. Bitti sanıyorsanız hala bitmedi. Bohçamızı büyütmeye devam ediyoruz. Bakın bir de Özdilek havlulardan bu şekilde paketli havlulardan müşterim istedi. Gördüğünüz gibi bunlar takım. Bunların içi hepsi elli santime doksan santim olan büyük boy havlular. Bunlardan iki tane takım istediler. Şu şekilde onlara iki takım hazırladım. Gerçekten çok muhteşem, güzel bir bohça oluyor. Bitti mi? Daha bitmedi. Bakın size ara ara böyle neler koyduğumu gösteriyorum. Babet olmadan olmaz. Mor bir bohçaya şöyle eşi bozulmasın diye bağladım. Ama siz normalde babetlerimin ne kadar güzel, muntazam olduğunu zaten biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir krem, bir mor uyumlu olması açısından iki renkten hazırladık. Muhteşem iki babet. Havlularımıza geçelim. El işi havlularımızda. Bakın şu şekilde morla pembenin uyumu her zaman çok güzeldir. Hep mosmor olmasın diye pembeli seçti.
Çok güzel bir ikinci pembeli kelebekli mevlüt şey neydi bu havlumuz, Özdilek büyük boy. Havluların hepsi böyle iki kenarı aynı şekilde el işi iğne oyası yapılmıştır. Bir tane de mor havlumuz var. Bir tane de analı kızlı havlumuz var. Onu da getirip şuraya şöyle koyacağım. Bakın havlular, analı kızlı takımlar, düz renk mevlüt örtüleri, ipekli örtüler, paket havlular, nakışlı mevlüt örtüleri, seccade takım, lif takım, patikler ve özel istenen canım annem patiği, bohçanın olmazsa olmazı süslerimiz hepsi. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir de yelek şal takımı hazırladık. Şöyle onu da buraya göstereyim. Bakın çok şık bir şalımız. Gri istendi bu. Yine yeleğimiz. Bunlar yumuş ipten. Tay tüyü gibi diyor müşterilerimiz. Müşterilerimizin deyimiyle yumuşacık pofuduk ipleri var. Bakın gri yelek, şal ve gri bir babet ile bunu takım yaptık. Bu da kayınvalidemiz için ayrı bir takım. Ve tabii ki pike takımı. Gördüğünüz gibi muhteşem bir pike takımı. El işi dantelli hazırlıyoruz pikemizi. Çift kat dokumadır. Tacın kumaşıyla böyle fermuarlı şeffaf paketiyle hazırlıyorum. Çarşafı da iki taraflı yatağın iki dantellidir. Aynı zamanda şöyle size bunu da göstereyim. Bakın pike takım, nevresim takımımız. Pike, nevresim, yelek, şal, e, nakışlı mevlüt örtüleri, patikler. Patiklerin kalanını size göstereyim. Burada isimli olanla birlikte dört tane patik var. Şunları da müşterim seçti. Bakayım beğeniyor musunuz? Sizlere şu şekilde göstereyim. İki tane daha var. Şöyle bakın, toplam on tane patik seçtik. Bir tane kayınvalide bohçası için on tane patik. Ee, yani bazıları bir tane iki tane seçiyor. Bazıları on on beş tane seçiyor. Burada tercih sizin. Siz hangi üründen kaç tane isterseniz biz o kadar koyarız. Nevresimleri, pikeleri bu şekilde el işi dantelli sevenler oluyor. El işi dantelli hazırlıyoruz. Yaz, ya da Özdilek marka hazır yüzde yüz pamuk ürünlerimiz var. Eğer istiyorsanız bu şekilde paketli ürünler gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi bu ürünlerin tamamı el işçiliği. Bakın mevlüt örtülerimiz, havlularımız, hatta süslerimiz, yani her şey, şurada gördüğünüz her şey sadece paket havlu hariç, o zaten Özdilek.
Paket fabrikam, havlu fabrikam yok. O belli. Özdilek havlu paketler hariç onun dışındaki her şey bakın işlenmiştir. Tamamı el işçiliğidir. Birinci kalite ürünler yapıyoruz. Patiklerim, babetlerim hepsi birbirinden güzeldir. Bakın değişik değişik babetler, çoğu patikler nenemden, nenemin elinden çıkma. Sık sık da paylaşıyorum. Bu bohça Almanya'ya giden kayınvalide bohçası, canım annem bohçası. Bunun fiyat listesini de çıkartacağım. Sizlere çok soruyorsunuz. Sonra siparişler karışıyor. Herkes benzerini istiyor. Ben de isterim, ben de. Siz de eğer isterseniz burada ürünlerde ekleme çıkarma yapabilirsiniz. İstiyorsanız nevresimi, pikeyi daha ekleyebiliriz. Şala eklemeler yapabiliriz. Bu şekilde dünyanın her yerine kargom var. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Az sonra ikinci bir bohça istendi. Onu yapacağım bir yarım saate kadar. O da Almanya'ya gidecek. Size onu da göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.